Evet, kalacağım hostela geldim. Şöyle bir yer. Üçüncü katmış. Bakalım nasıl bir yerde kalacağım. Müsait değillerse yarın gösteririm. Evet, on bir euroya burada kalacağız. Ee, pasaportumuzu verdik. Birazcık e, gürültülü bir yer ama e, bakacağız artık. Böyle bir yer burası. Hostel. Evet. Thanks. Göstereyim arkadaşlar. Şu altı numaralı dolap benim. Ee, böyle gayet hoş, şirin bir yer yapmışlar. Çantam burada. Ben de burada kalacağım. Şöyle geniş açıyı alayım. Sağ taraf benim yer. Gayet hoş bir hostel.
Şöyle bir pastane gibi bir şey gördüm. Buraların börekleri, simitleri çok meşhur. Zaten harika görünüyorlar. Kahvaltıyı böyle geçiştirelim. Bakalım ne kadar. Böyle de çeşit çeşit börekleri var. Biliyorsunuz buraları hep börek, böreğin ana vatanı. Hello. Hello. Ee, börek. Evet, şimdi böreğimizi alacağız. Evet, Kosova'ya gelip de börek yememek tabii ki olmaz. Bunun fiyatını yazacağım. Kahvaltımız bu. Ayran var. Başka içecek yok, çay filan. Bunu yiyeceğiz bakalım. Evet arkadaşlar, Kosova'nın başkenti Priştina'da gezmeye başladım. Ee, yemeğimi yedim, kahvemi içtim. Güzel bir hostelda kaldım. Sizin için birkaç görüntü aldım. Kosova yani yüz ölçümü yaklaşık Bursa kadar olan bir ülke. Küçük bir yer, pek bir şey yok. Geldik mi geldik işte, gördük mü gördük. Şimdi burada telefon fiyatlarının, elektronik fiyatlarının son derece ucuz olduğunu söylüyorlar. Bakmadım, çok büyük bir A V M var. Çok büyükmüş, gereğinden fazlaymış nüfusa göre. Kime sorduysam Türklerden onu söyledi. Şimdi dört numaralı otobüs, belediye otobüsüne bineceğim ve o büyük A V M'ye gideceğim. Bakalım fiyatları sizler için karşılaştıracağım. Evet, belediye otobüsüne bindim. Şu an alışveriş merkezine doğru gidiyorum. Bakalım elektronik fiyatları nasıl? Eğer uygun bulursam bir tane, e, MacBook Pro almayı düşünüyorum. Çünkü bilgisayarım artık çok kasmaya başladı. Umarım fiyatlar uygundur. Şimdi A V M'ye doğru, Priştine Mall, yani Priştine A V M'ye gitmek için yola çıkıyorum. Evet arkadaşlar, böyle büyük bir alışveriş merkezine geldik. Gerçekten çok büyük. Bakalım burada fiyatlar nasıl, hep beraber görelim. Bir mağazaya girdim sıradan. iPhone on dört Pro Max bin yedi yüz kırk dokuz lira. on dört Pro bin üç yüz altmış dokuz euro. on dört bin kırk dokuz euro.
Şurada iPad Air beşinci nesil yedi yüz kırk dokuz euro. iPad Pro var. Yaklaşık işte bin euro. bin euro. Bir de, e, bilgisayarlara göstermek istiyorum. MacBook Air on üç nokta üç bin, on üç nokta altı bin iki yüz yetmiş dokuz. Bir de şurada MacBook Pro var. on dört nokta ikisi iki bin iki yüz kırk dokuz, on altı nokta ikisi iki bin yedi yüz doksan dokuz Euro'dan satışa sunulmuş. Burası böyle bir mağaza. Fiyatları da böyle görüyorsunuz. Galaxy S yirmi üç bin üç yüz diyelim, bin iki yüz doksan dokuz. Fiyatlar budur herhalde. Saat üç yüz kırk dokuz. Galaxy S yirmi üçler var burada. yedi yüz doksan dokuz bin otuz dokuz arası değişiyor. Bir de şurada katlanır telefonları var. S yirmi üç Ultra diyor. bin beş yüz on dokuz. Şurada, e, Flip beş kapanan telefon bin iki yüz doksan dokuz euro. Bir de yandan açılan, kitap gibi açılanları var bunların. Galaxy Z, Z F Z Fold beş diyor. Bu da iki bin elli dokuz euro. Evet, şöyle bir mağazada Sony PlayStation beş beş yüz yirmi dokuz euro indirimdeymiş. Böyle bir PlayStation fiyatına rastladım. Türkiye'den yaklaşık dört beş bin lira ucuz galiba, baktım fiyatlara. Ama yanlış da biliyor olabilirim. PlayStation fiyatı böyle. Evet arkadaşlar, teknoloji dedik ama burada A V M'nin içerisinde böyle çok güzel bir yer var. Araçların fiya-, fiyatları da yazıyor. Mesela şurada bir B M W var. Fiyatını yakınlaştırıyorum. Umarım okuyabilirsiniz. altmış yedi bin euro diyor. Opsiyonları var. Dizel B M W X dört. Şöyle yakınlaştırıp yapacağım çünkü yazıyı bulunduğum yerden okuyamıyorum. Şurada bir Audi görüyorum. Bunların da fiyatına bakalım. Audi'nin fiyatı kırk üç bin euro. Şurada böyle bir Skoda var. Skoda'nın fiyatı ise kırk iki bin euro. Birazcık çekim kötü oldu ama özür dilerim. Yani buradan bulunduğum yerden yazıyı okuyamıyorum. Burada Audi Q iki var. otuz yedi bin beş yüz euro. Arabaları gezmeye bir Audi araç var. Bunun fiyatını görebiliyorum. Yaklaştıralım. seksen beş bin euro diyor Audi.
S yedi. Şurada bir Audi daha var. Rengi çok güzel, Nardo gri. Bunlarda da indirim olduğu söyleniyor. Şu oferta sanırım indirim. elli dört bin Euro Audi A beş. Şurada bizim Türkiye'de kolay rastladığımız bir araba var ama onun da büyük ihtimalle yanında fiyatı yazmıyor, evet. Şöyle bir araba var burada. B M W X iki. Bunun fiyatı da otuz sekiz bin euro. Evet, teknoloji dedik ama thanks dedik ama böyle, e, güzel bir mağazada fiyatlar bu şekil. Evet, A V M'nin manzarası bu. Fiyatlar da böyleydi. Çok büyük ve inanılmaz karışık. Yani bunu söylemişlerdi. Yani burada fazla da durmak istemiyorum. Şimdi burada işlerimi halledip bir kahve içip Montenegro'ya, yani Karadağ'a doğru hareket edeceğim. O otobüsü, otobüs terminaline gidip oraya gidecek otobüsü bulacağım. Şimdi burada dinlenip kahve içiyorum. Ondan sonra Kosova'ya veda için geleceğim. Evet. Yine bir otobüs istasyonu. Karadağ'ın başkentine gideceğim. Şimdi otobüsün nereden kalktığını bulmam gerekiyor. Evet arkadaşlar, koşarak da olsa yetiştim. Bu otobüs Montenegro, yani Karadağ'a beni götürecek otobüs. Şimdi yola çıkma zamanı, tam zamanında yetiştim. Evet arkadaşlar, Kosova'ya elveda diyorum. Kosova videom böyleydi. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi ben otobüse biniyorum ve Karadağ'a doğru hareket ediyorum. Karadağ videosu gelecek. Evet, Karadağ sınırına geldik ve şu an otobüsten inip pasaport kontrolü yapılacak. İniyoruz pasaport kontrolü için. Evet arkadaşlar, arkamda gördüğünüz yer, şu an bulunduğum yer, burası Arnavutluğun Karadağ sınırı. Arkamda diğer gördüğünüz sınırın orası da e, Karadağ sınırı, yani Karadağ'a giriş. Şu an sınır kapısında e, pasaportlarımız kontrol edilecek ve oradan da Karadağ sınırlarına gireceğiz. Şu an sınırdayız.
Në përhershëm moshës të njerëz që punon dhe kur po. Nëse
Evet arkadaşlar, şu an sınırdan geçtik. Arnavutluk geride kaldı ve bulunduğum yer Karadağ. Karadağ'ın başkentine doğru gidiyorum. Çok az yolumuz kaldı. Arkamda gördüğünüz yer sınır. Benim de e, içinde bulunduğum otobüs bu. Yolda değişim yaptık. Büyük otobüsten küçük otobüse geçtik altmış kilometre ileride. Şimdi başkente, e, Karadağ'ın başkentine doğru gidiyorum. Karadağ'a gelmiş durumdayım. Karadağ'ın başkentindeyim. Oldukça yoruldum. Şimdi hostel bulup hemen dinleneceğim. Yarın Karadağ'ı gezmeye başlıyoruz. Elim ayağım tutmuyor. <laughs> Gerçekten çok yoruldum.